Merhaba arkadaşlar. Bugün doğal sayılarla işlemler konusunun son bölümü olan doğal sayı problemlerini göreceğiz. Evet arkadaşlar, doğal sayı problemleri çözerken kitap okumayı seven arkadaşlarımızın zorlanmadığını göreceğiz. Ne demek hocam? Kitap okumayla matematiğin ne alakası var? Arkadaşlar, kitapta anlatılmak istenilenleri anlayıp ona göre bir yorum yapabiliyorsak ya da hoşumuza giden kısımları kendimize göre yorumlayabiliyorsak, bizim matematik problemlerinde de algılama becerisi, anlama becerisi çok önemli. 3 aşamada inceleyeceğiz arkadaşlar. Birinci aşama verilenleri anla, istenilenleri anla ikinci aşama, üçüncü aşama ise verilenlerden yararlanarak neyi bulacağız? Sonucu bulacağız arkadaşlar. İşte kitap okuyan arkadaşlarım burada giriş, gelişme, sonuç bölüm ilişkisini çok iyi bildiği için matematiğe uyarlamasını çok kolaylıkla sağlayacaktır arkadaşlar. Evet, hemen burayı bir izahını yapalım. Örnek. Arkadaşlar sizden isteğim şu. Buradaki örneği inceledikten sonra diğer örnekleri irdelerken, incelerken durdurup kendiniz yapmanız ve daha sonra çözümüne bakmanızdır. Antalya'da şehir içi otobüs bilet fiyatları 2 TL. Kaç liraymış? 2 TL. Ve yetişkin için 3 TL'ymiş. Bu öğrenci bileti, bu yetişkin içerisi, yani tam bilet. Buna göre 2 yetişkin 5 öğrenciden oluşan 7 kişilik bir grup birer otobüs bileti için toplam kaç TL ödeme yapar diyor. Verilenler ne arkadaşlar? Burada öğrenci bileti, yetişkin biletinin fiyatları bizim için verilendir. 2 yetişkin ve 5 öğrenciden oluşan grubun otobüs bileti için ödeyeceği toplam tutar ise istenilendir. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz. Burası ne dedik? Birinci aşama. Evet. Burası ikinci aşama ve son olarak verilenlerden yararlanarak sonuca gitme aşamasına geldik. Bir yetişkin bileti 3 liraydı. Kaç tane yetişkin vardı? 2 tane. Çarptığımız zaman kaç yapacak? 6 TL ödeyeceğim. Bir öğrenci bileti 2 TL'di. Grupta 5 tane öğrenci olduğu için 5 çarpı 2 eşittir 10 TL'de o öğrenci için ödedim. Toplam kaç lira ödeyeceğim? 16 lira ödemiş oldum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu soruyu okuduktan sonra durduruyorsunuz ve çözümünü yapıp daha sonra videoyu oynatarak çözümün doğru olup olmadığını kontrol etmiş oluyorsunuz. Evet. Verilenler. Verilenler. Önce problemi okuyalım. Esra bir kitabın ilk gün 12 sayfasını, hemen verilenlerin altını çiziyorum. İlk gün 12 sayfasını, ikinci gün 25 sayfasını, üçüncü gün kaç sayfasını? 40 sayfasını okumuş. Dördüncü gün ise ilk gün okuduğunun iki katını 5 fazlasını okuyarak 4 günde Bitirmiş. The end olmuş. Buna göre kitap kaç sayfadan oluşmaktadır? Arkadaşlar verilenleri ben şuraya bir kez daha yapalım. Birinci gün dediğimiz kavram. Birinci günde kaç sayfa okuduk? 12 sayfa okuduk. İkinci günde kaç sayfa okuduk? 25 sayfa okuduk değil mi arkadaşlar? 25 sayfa. Üçüncü günde kaç sayfa okuduk? 40 sayfa okuduk. Dördüncü günde kaç sayfa okuduk arkadaşlar? İlk gün okuduğum sayfanın kaç katı? 12 çarpı 2 artı 5 fazlası. 2 katının 5 fazlası okumuş. Benden istenilen ne arkadaşlar burada? Kitabın sayfa sayısı. Kitabın sayfa sayısı soruluyor. Peki çözüme geçtiğimiz zaman arkadaşlar önce dördüncü günden başlayalım. 12 çarpı 2 eşit artı eşittir demeden önce 5 fazlası olduğunu unuttum bir anda. 24 artı 5 kaç yapacak arkadaşlar? 29. Evet, şimdi dördüncü gün 29. Üçüncü gün 40. İkinci gün 25 ve birinci gün 12 sayfaydı. Topladığım zaman 9, 5 daha 14, 2 daha 16 yapar. 6, 7 oldu. 9, 10, 106 sayfa imiş kitabımızın toplam sayfası. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geldim. İkinci sorumuzdaki ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar, tanesi 3 TL'ye aldığı kalemlerin, tanesi 3 TL olan bir kalemin 3 tanesini 10 TL'ye satan Dinçer 90 tane kalem satarsa kaç TL kar etmiş olur? Alış fiyatı nedir arkadaşlar kalemin? Alış fiyatı. Alış fiyatı kaç TL'dir? 3 TL. Değil mi? Peki kalem satışı nedir? Kalem satışı diyelim. Satış diyelim şurada. Satış kaç TL'dir? 3 tanesi 10. 3 tanesi 10 TL. Evet. 3 tanesi 10 TL. Toplam kalem satış. Toplam kaç tane kalem satmam isteniyor? Toplam 90 tane. Şuraya tane satış isteniyor. Ve yani verilenlerin içerisinde. Hocam toplam 90 tane satış isteniyor ifadesi yanlış mı? Hayır. Toplam 90 tane verilenler istenilen bu. İstenilen ne? Bu 90 TL'den kaç TL kar? Bu satıştan kar. Kar isteniyor. Yani 90 TL kalemi sattığımız zaman kaç TL kar elde edeceğimiz isteniyor arkadaşlar. Çözüme baktığımız zaman şimdi 90 tane kalemi kaç liraya almış oluruz? 3 çarpı 90 eşittir. 270 TL aldık mı arkadaşlar? 270 TL aldık. Peki elimizde 90 270 liraya aldık. Peki elimizdeki 90'ın içinde kaç tane onlu ifade, yani 3 tanesi 10 liraya sattı ya, 3'e bölersek şuraya 90'ı 3'e böldüğümüz zaman kaç tane çıktı arkadaşlar? 30 tane çıktı. Değil mi? Biz kaç tanesini satıyorduk? 3 tanesini 10 TL'ye satıyorduk. O halde burada kaç tane 3 var? 90 içerisinde kaç? 30 tane 3 var. O halde 30 çarpı 10 dediğimiz zaman arkadaşlar kaç TL yapacak? 300 TL yapacak. Bu 300 TL oldu mu? Oldu. Satış değil mi bu? Bu alıştı. Buna alış dersek, buna satış dersek, satış ve alış. Kar nedir? Satıştan alışın çıkarması, satış eksi alış dediğimiz zaman karı buluruz değil mi arkadaşlar? Karımız ne olacak? 300'den 270'e çıkardığımız zaman 30 TL kar elde etmiş oluruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuz var. Üçüncü soru olarak bir otobüste erkek yolcuların sayısı bayan yolcuların sayısının 2 katından 3 eksiktir. Kaçmış arkadaşlar? 2 katından 3 eksikmiş. Altını çizdim. Bu otobüse bir sonraki durakta 5 tane evli çift. 5 tane evli çift dediğimiz zaman kaç olacak arkadaşlar? 5 erkek, 5 bayan olacak değil mi? Evli çift binince otobüsteki erkek yolcu sayısı 20 olduğuna göre bu otobüste son durumdaki bayan yolcusu kaçtır diyor. Evet, bunu söyledikten sonra son durumdaki erkek yolcu sayısı neymiş? Verilenler içerisinde. Son durum erkek yolcu sayısı 20'ymiş değil mi arkadaşlar? Son durumda erkek yolcu sayısı 20'ymiş. Binen 5 evli çift var. Binen 5 evli çift var. Peki ilk durumda erkek sayısı? İlk durum erkek sayısı neydi arkadaşlar? İlk durumdaki erkek sayısı bayan yolcu sayısının iki katının 3 eksiydi. Bunlar verilenlerdi arkadaşlar. Şimdi istenilen nedir bize? Son durum bayan yolcu. Bu mu isteniyor? Son durumda bayan yolcu isteniyor. Evet. Şimdi bize buraya baktığımız zaman arkadaşlar 20 eksi 5 kimdir? Kimi çıkarıyorum bunu? 5 tane evli çift. Erkek çıkarıyor muyum? Evet arkadaşlar. 20 eksi 5.
Çünkü başlangıçtaki bir erkek sayısında bir değişiklik var mı? 5 evli çift bindi. Çıkardığım zaman kaç oldu? 15 erkek sayısı oldu. Bu hangisidir? İlk durum. İlk durumdaki erkek sayısı oldu. Peki bana diyor ki 3 eksikti. O halde bayanların ki 3 fazlasını alırsam kaç oldu burada? 18. Çünkü yukarıda bayan yolcuların sayısının 2 katından 3 eksiktir. Tersten gidiyoruz. 15'e 3 ilave ettim, 18 oldu. Peki 18'in 2 katı dediği için yarısını alırsam kaç yapar? 9 olur. Peki 9 nedir? İlk durum bayan yolcuydu değil mi arkadaşlar? Bayan yolcuydu. Peki sonra da kim katıldı? 5 evli çiftten değil mi arkadaşlar? 5 tane bayan daha katıldı mı? 9 artı 5 ilavesi yaptığım zaman kaç olacak? 14 son durum bayan sayısı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sınıftaki öğrencilerden diyor ki bu sorumuzda kızların sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 4 fazladır. Kız öğrencilerinin yarısı sarışın ve sarışın kız öğrenci sayısı 10 olduğuna göre, yarısı sarışın ve kız öğrenci sayısı 10 olduğuna göre sınıftaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşlar pekişsin diyerek bu örneklerin hepsini verilen, istenilen ve çözüm üzerine çözüyoruz. Evet, sarışın kız öğrenci sayısı kaçmış? Şöyle diyelim, sarışın kız öğrenci sayısı 10. Peki kız öğrenciler arkadaşlar erkek öğrencilerin iki katından 4 fazla. İki katından 4 fazla. Kızların yarısı sarışın ve 10 kişi. Yukarıdakiyle aynı şeyi örtüştürdük bir anlamda şu kısmı. Neydi? Şu kısımla beraber.
Evet arkadaşlar, buradan devam edersek benden istenilen ne? Erkek öğrenci sayısı. Erkek öğrenci sayısı kaç kişidir diye soruluyor. Çözüm ne yapacağız arkadaşlar? Tersten gideceğiz. Peki elimizdeki ifadeye baktık. 2 çarpı 10 diyor. Kimdi? 2 katından, evet, 2 çarpı 10. Çünkü yarısı demiştik ki kızların yarısı sarışın ve 10 kişi. Tersten gidiyoruz. 20 kişi ne yaptı arkadaşlar? Kız öğrenci sayısı. Kız öğrencilerin yarısı sarışın. O halde kız öğrenci sayımız ne oldu? Kız öğrenci sayısı 20 oldu. Sarışın ve diğer renkteki kişiler diyeyim, tonlamadaki. Peki bana diyor 4 fazla demişti. O halde 20 erkek öğrencilerin sayısından 4 fazla dediği için ne yapacağım? Çıkaracağım değil mi? Eksik deşeli toplayacaktım. 16. Peki 16'nın 2 katı dediği için oradaki 2 kat yarısını alacağım değil mi? 16'nın bu sefer de 8. 8 erkek öğrenci vardır arkadaşlar. 8 erkek öğrenci. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza geldik. Bir çiftlikteki tavukların sayısı. Bir çiftlikteki tavukların sayısı koyunların sayısının 3 katından 6 eksiktir demiş. 3 katından 6 eksiktir. Hemen 6. Tavukların sayısı 90 olduğuna göre. Tavukların sayısı 90'mış. Şuraya diyelim ki tavukların sayısı eşittir 90. Oldu. 90 derece nereden çıktı arkadaşlar? Hemen bunu silelim. 90 dereceyle bir işimiz yok. Bir anda 90 derece elimiz kaydı. Bazen olabiliyor. Dilimize sürçebiliyor değil mi arkadaşlar? Evet, tavuk sayısı kaçtı arkadaşlar? 90. Tavukların sayısı koyunların sayısının 3 katından kaç eksiktir? 6 eksiktir. Bunlar verilenler arkadaşlar. İstenilen nedir? Çiftlikteki ayakların toplam ayak sayısı isteniyor. Toplam ayak sayısı. Ayak sayısını soru işareti dedik. Toplam bütün hayvanların ayak sayısı isteniyor. Peki çözüm olarak ne yapacağız? 90 tane ne var? Tavukların sayısı koyunların sayısının. Tavukların sayısı belli mi arkadaşlar? Belli. 90 eksik dediydi. Burada 90 eksik diyorum. Tavukların sayısı 90 olduğuna göre şuradaki ifadenin tersi devam edersek koyunların sayısının 6 eksikse burası ne olacak? 96 olacak. Peki 96'dan 3 katıydı, yani koyunların 3 katıydı tavukların sayısı. 96'yı da 3'e bölersek tersten gittiğimiz takdirde ne yapacak arkadaşlar? 32 yapacak. Toplam 32 tane koyun var değil mi? 32 tane koyun var.
Peki bana 90 çarpı 2 dediğimiz zaman tavukların ayak sayısı kaç oldu? 180 tane oldu değil mi? Bu 180 derece yazdık. Tavuk ayak sayısı. Peki koyunlarda ne vardır? 32 çarpı 4. Çarptığım zaman kaç olacak? 128 koyunların ayak sayısı. Peki ikisinin toplamı soruluyor bana, ayak sayısı. Şuraya yazarsam 128, 180 daha topladığımız zaman 8, 10, 2, 3, 308 tane ayak vardır. Yani bunun cevabı ne oldu arkadaşlar? 308 toplam hayvan ayağı sayısı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, geldik 6. soruya. Bir kahvaltı salonunda çay 1 TL. Çayımızın fiyatı kaçmış? 1 TL. Hemen altını çizdim. 1 TL. Poğaça 2 TL. Simit 3 TL. Bu salondaki birinci masada 2 poğaça, birinci masada 2 poğaça ne yemiş? Birinci masada 2 simit yemiş. Hemen şu verileri 5 yemiş ve 8 çay içilmiş. İkinci masada 1 poğaça, 6 simit yemiş ve 7 çay içilmiştir. Buna göre en fazla hesap ödeyen masa az hesap ödeyen masadan kaç TL fazladır? Önce verilenleri bir yazalım. Verilenler ne? Çay. Çay kaç lira? 1 TL. Peki poğaça kaç lira? Buna da P diyelim. 2 TL. Simit kaç lira? S diyelim. Kaç lira? 3 TL. Bunlar birinci kısım. Birinci masa ne yemiş arkadaşlar? Birinci masa 2 poğaça yemiş değil mi? 2 poğaça 2 P yediyse fiyatı nedir? Fiyatını birazdan yazacağız. 2 poğaça yedi değil mi? Peki başka ne yedi arkadaşlar? 2 poğaça, 5 simit, 5 simit, 8 çay içmiş. İkinci masa ne yiyecek arkadaşlar? İkinci masadaki verilere baktığımız zaman bir poğaça, bir poğaça, peki 6 simit, 7 çay içmişler. Şimdi benden istenilen ne diyor? Buradaki ifadeye baktığımız zaman hesap ödeyen, fazla hesap ödeyen, fazla hesap ödeme yapan masa az ödeme yapan masadan ne kadar fazla ödeme yapmıştır diyor. İstenilen ne bu? Yani şu kısma ben tekrar yazmayayım. Fazla ödeyen masa ne kadardır? Bu da istenilendir. Değil mi arkadaşlar? İstenilen olduğunu söyledik. Peki çözüme geçtik. Birinci masanın hesabına bakıyoruz. Birinci masadan alınan yekünleri hesaplıyoruz. Birinci masadaki hesaplamaya baktığımız zaman arkadaşlar iki poğaçamız vardı. 2 poğaça çarpı kaç liraydı bir tanesi? 2 TL'ydi değil mi? 4 TL mi oldu? İkinciye baktığımız zaman simit 5 simit yemiş. 5 simit çarpı simitin tanesi kaç liraydı? 3'tü. Çarptık kaç lira oldu? 15 lira oldu. Peki kaç çay içti? 8 çay içti. 8 çarpı 3 1 lira dedik. 8 lira yaptı. Evet arkadaşlar. Birinci masanın hesabını hesapladık mı? Hesapladık değil mi? Kaç lira olur burada? Arkadaşlar topladığımız zaman burası 19, 27 TL yapar değil mi? Birinci masanın hesabı. Şimdi ikinci masanın hesabına bakalım. İkinci masa. İkinci masada kaç liraymış? 2 poğaça. Şuraya da bir çizgi çizelim. 2 poğaça yemiş. İkinci masada 1 poğaça yemiş. Bir poğaça kaç liraydı? Evet arkadaşlar 1 çarpı 2 eşittir 2 lira yaptı. Peki kaç simit yemiş? 6 simit yemiş. 6 simit çarpı 3 lira 18 lira yaptı. Kaç çay içilmiş? 7 çay içilmiş çarpı 1 liradan da 7 çay. Burasını topladığım zaman kaç yapacak arkadaşlar? 27 lira değil mi? Burası da 27 lira yaptı. Ne kadar fazla fark var aradaki? Bu ikisinin arasında eşit miktarda hesap ödedikleri için 0 TL fark var. Yani bunun anlamı nedir? Eşit hesap ödenmiştir değil mi arkadaşlar yorumu da? Evet. Diğer sorumuza geçiyorum. Evet arkadaşlar. 7. sorumuza geçtik. 7. sorumuz denemelerde karşımıza çok sıklıkla çıkan bir soru tipi ve öğrenci arkadaşlarımızın bu basit olan soruyu genellikle hatalı olarak çözmesine sebep olduğu sorulardan birisi diyerek sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, buraya baktığımız zaman buradaki ifadede diyor ki bir bilet kuyruğunda Ali baştan 14. sıradır. O halde Ali'nin önünde kim var? 13 kişi olacak birazdan. Esra da sondan 9. sıradadır. Ali ile Esra'nın arasında kaç kişi var? 7 kişi var. Esra ile Ali, Esra Ali'nin arkasında olduğuna göre bilet kuyruğunda toplam kaç kişi vardır? Ali baştan kaçıncı arkadaşlar? Ali baştan 14. Esra sondan kaçıncı arkadaşlar? Esra sondan 9. Ali ile Esra arasında, şöyle diyelim, Ali ile Esra arasında kaç kişi var? 7 kişi. Esra Ali'nin arkasında olduğuna göre, bir de bu verilmiş değil mi? Esra Ali'nin arkasında yer alıyor. Evet arkadaşlar, Ali Esra'nın arkasında yer alıyor. Peki benden istenilen diyor, kuyrukta toplam kaç kişi diyor. Toplam kaç kişi var? Toplam kaç kişi? Ben çözümüne geçtim. Ali'nin önünde kaç kişi var arkadaşlar? Ali'nin önünde 13.
Esra'nın arkasında kaç kişi var arkadaşlar? 8 kişi. Esra ile Ali arasında kaç kişi var arkadaşlar? 7 kişi. Peki Esra ile Ali'yi de eklediğimiz zaman kaç kişi yapacak? 2 kişi de onlardan gelecek. Topladığımız zaman arkadaşlar 10, 17, 20, 20, 30 kişi olur. Değil mi arkadaşlar? Şurayı da düzeltelim. 30 kişi olur. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, 8 soruyla problemleri özetledik. Karşınıza gelebilecek soru tiplerinin tamamına yakınına baktık. Bundan sonrası aşama sizin çok soru çözmenizle alakalı olacaktır arkadaşlar. Evet, son sorumuza dersimizi bitirelim arkadaşlar. Basketbol liginde bir takım yendiği her maç için 2 puan, yenildiği her maç için 1 puan kazanmaktadır. Oynadığı 25 maçın 17'sini kazanan bir takımın toplam kaç puan olmuş olur diyor. Evet, galibiyet nedir arkadaşlar? Galibiyette alınan puan kaçtı? Galibiyette 2 puan alıyor değil mi arkadaşlar? 2 puan. Peki mağlubiyette, uzatmadan mağlubiyette kaç puan alıyor arkadaşlar? 1 puan. Galibiyet sayısı kaç verilmiş? Galibiyet sayısı 17 verilmiş. Bunu yuvarlak içerisine aldım. Bana diyor ki toplam puan diyor, soruluyor değil mi arkadaşlar? Toplam puan nedir diyor. Evet. Hemen devam ettik çözümle. 17 çarpı 17 çarpı galibiyet varsa 2 puanla çarptığımız zaman kaç yapacak? 34 puan aldı mı bu arkadaşlar? Aldı. Peki 25 maçın 17'sini kazandıysa, 25 maçın 17'sini kazandıysa geriye kaç maç kaldı? 8 maç ne olmuş? Mağlup olmuş değil mi arkadaşlar? Mağlubiyet var. Peki mağlubiyette kaç puan alıyordu? 8 çarpı 1 puan alıyor. 8 puan da buradan mı aldı? 8 puan. Toplam soruluyor. Toplam puan sorulduğu için ne olacak arkadaşlar? 34 artı 8 o da eşittir 42 puan Konya plakasını bulmuş olacağız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.